Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar, annem süpürgeyi benden önce kaptı.
Şimdi arkadaşlar koltuğun arkasını süpürdüm. İleri gitiverdim. Şimdi paspas kokuluca şöyle paspasımın içine güzelce kokulu döktüm. En ilkin arka tarafı şimdi gelin beraber canlarım benim temizleyelim şöyle paspasımı da şuradan şöyle başlayayım güzelce ne. Arkadaşlar öbürüyle ben daha iyi paspaslıyım. Öbürünün şeyi kırıldı. Öbürüyle hemen beş dakikada paspaslayıvereyim. Ben bundan sevmiyorum arkadaşlar paspas etmeyi, açıkça da söyleyeyim. Bu biraz bana şey geliyor. Ufak geliyor. Hemen koltuklarımın arkasında şöyle güzelce. Baksana kat kat aynı çocuk oyuncağı gibi arkadaşlar. Öbür paspasla hemen iki dakikada yapıvereyim ben. Şimdi güzelce şöyle şuralarımı da paspaslayayım. Hemen arkasını itelim. Ondan sonra en sonunda hemen halıyı kurusun sereyim. Şeyleri koymadım daha, kılletleri koyuvermedim canlarım benim. Güzelce şimdi buralarda paspaslayıverdim. Ağır.
Kaldırması bir. Bunları temizleyip ya, çok ağır. Allah'tan parke de kayıyor. Park olmasa hiç kaymaz. Fazla duvara duvara gitmeyeceğim canlarım benim. Şöyle camı ona yine şöyle koyuyorum yine. Şöyle. Şunun arkadaşlar taşınırken herhalde tabunu ayağını bir kırmışlar. Ha, şöylece. Bunu da koyduk güzelce. Şunu biraz az daha şunu çekeceğim. Oldu mu bakalım. Arkadaşlar güneşten göremeyeyim. Şöyle elimi geri verdim. Şimdi geri koyduk. Şunu da koydum. Biraz daha koyacağım. Burayı ben arkadaşlar şöyle hepsini güzel bir şekilde şimdi güzelce paspaslayacağım. Yeniden tekrar şunu şöyle azıcık daha çekivereyim de. Gerçekten bu paspasını sevmiyorum. Paspaslamayı da. Öteki paspastan eşim alayım alayım Hatice diye herhalde bir türlü unutuveriyor arkadaşlar. Şimdi şöylece ayak izi yapmadan şöyle şurayı da. Arkadaşlar şu masa burada aslında olmuyor. Şu masayı diyorum şey olmasa bilgisayar oluvermese aslında yukarı koridor var ya, oraya çıkartmayı düşünüyorum arkadaşlar. Yukarı koridor bomboş. Aslında şu odadaki masayı koysam daha iyi olacak diye düşünüyorum. Şuna baksana, şurası kattı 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 diye. Çünkü yalancı paspas gibi. Yok ha. Arkadaşlar temizliği bitirdim. Ama yoruldum. Şöyle göstermek istiyorum. Arkadaşlar şöylece masanın üstünden topladım, sildim. Şu şekil. Canlarım yoruldum ama. Yoruldum. Nefes nefese kaldım. Şöylece bitti. Hepsini serdim. Bura salon. Arkadaşlar burada neydi bunun adı? Getiremedim. Çiçeklerim çok güzel oldu arkadaşlar. Böylece şunu da şuna dikiverdim. Şu şekil arkadaşlar. Gerçekten mis gibi temizledim. Şöylece bura salon. Canlarım şurada şöylece koridor. Koridoru da şöylece temizledim. Bitti, sildim. Şimdi şu ufak odayı da şöyle şu şekil arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi şöylece ufak odayı da temizledim. Mis gibi tertemiz oldu arkadaşlar bugün. Gerçekten çok güzel oldu canlarım benim.
Şöylece gösteriyorum. Bu ufak odamız, televizyonun odamız. Burayı da böyle sildim, süpürdüm. Kurudu, halısını attım. Canlarım bugün bayağı bir yoruldum. Ama tertemiz oldu. Süpürgeyi de daha çıkartmadım. Elif bunu getiriverdiydi arkadaşlar. Bugün sağı solu şöylece göstereyim. Masanın üstüne böyle şeyleri koydum. Gerçekten yoruldum arkadaşlar. Her tarafı bir tane orada karnımı da doyurdum bu arada söyleyeyim. Orada hemen ısıttığım tencerem duruyor. Mutfağımın üstünde şöylece arkadaşlar torladım, topladım. Bugün canlarım mis gibi her taraf her yerden buram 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 deterjan kokusu var arkadaşlar. Şöylece görmüş olduğunuz gibi tertemiz her tarafı her yerden yaptım. Arkadaşlar canlarım, umarım videoları beğenirsiniz. Hepinize iyi akşamlar diyorum. Kendinize iyi bakın diyeyim. Kanalıma abone olursanız hoşça kalın canlarım benim.